Songül mü lan o? Songül? Sen <laughs> tanıyamadım bir an. Tarz mı yaptın sen kendine?
Onun gibi bir şey. Ne haber tatlım?
İyiyim. Sağ ol.
Ne bakıyorsun oğlum? <laughs> Yani değişine mi gittim tatlım? Aşkım, sen bana değiş dedin ya. Ben de senin için değiştim.
<laughs>
<laughs>
Sen ciddisin. Songül dalga mı geçiyorsun?
Beğenmedin mi beni? Aşk olsun Güney.
Yok canım, e, beğendim de yani yani elbise falan güzel de saçların sanki kıvırcıkken daha mı iyiydi?
Ya bu yıl saçlar böyle moda biliyorsun aşkım.
Aşkitom. Sen bana aşkitom mu dedin?
<laughs> Tabii tabii. Yani demeyeyim mi?
Yok canım, de tabii de derken ağzının aldığı ifa... Neyse. Yani hiç dememenden iyidir.
Nasıl yani? Sen bana laf mı çarpıştırıyorsun?
Güney sen beni sevmiyor musun? Aşkım ben senin için değiştim. Yaptığın hareketlere bak ya. Sen beni çok üzüyorsun Güney gerçekten. Küseyim mi sana? Küseceğim Güney.
Yok canım tamam. Küs, küsme. Sipariş verelim biz en iyisi. Ee, pardon. Bakar mısınız?
Ay beğenmedim. Bu çay bayat.
Değiştirtelim istersen.
Aha yok yok. Aşkım zaten ben bu mekanı da beğenmedim. Kalkalım mı?
Ben sevdim aslında. Tamam. Çay bitsin kalkalım.
Ya ben kalkalım diyorum, sen hala sevdim diyorsun Güney.
Aşkım neden benim söylediğimi ciddiye almıyorsun? Yoksa sen beni sevmiyor musun? Evet sen beni sevmiyorsun. Sen beni üzüyorsun Güney.
Songül, tamam abartma, hesabı isteyelim kalkalım.
Sen bana şımarık mı diyorsun? Şımarık diyorsun. Bana neden şımarık diyorsun Güney? Ben seni sevdim. Senin için değiştim aşkito. Bana kötü davranıyorsun. Sen beni üzüyorsun evet. Sen beni üzüyorsun Güney. Gerçekten bu sefer küstüm.
Songül abartma istersen, saçmalıyorsun.
Bırak beni, bırak.
En iyisi ben bir lavaboya gideyim.
Ne oluyor lan?
Tipe bak anasını satayım. Ulan benim karşıma senin gibi bir kız gelse iki tane tokatlardım ya. Saça bak. Tipe bak. Meral'in aklına uydum. Allah'ım ya Rabbim ya. Yok kolye, yok bilmem ne. Çıkar kızım bunları, çıkar. Çıkar. Kadın süslü ya. Nerede ne bulduysa yapıştırdı bana. Saçları da eski haline getirdim mi al sana Songül.
Saçını eskisi gibi yapmışsın.
Bu saçlarla rahat edebiliyorum. Ben böyleyim oğlum. İşine geliyorsa.
Kızım ben de bayılmadım herhalde o haline. Hatta bir an hep öyle kalacaksın diye aklım çıktı. Delirttin lan beni burada.
Gerçekten mi? Bak Güney, eğer benimle dalga geçiyorsan vallahi öldürürüm seni ha.
Ha? Böyle konuş kızım sen benimle. Neydi o deminki haller az önce dudaklarını büze büze bebek taklidi yapar gibi? Aklım çıktı.
Ya ne bileyim ya.
Güney, benim sana karşı olan davranışlarım değişti. Yani herhalde görüyorsundur. Çünkü sen benim için özel birisin.
Sen de benim için öylesin kızım.
Bu anlatacaklarımı belki daha önceden olsa anlatmazdım. Ama şu an sana anlatmak istiyorum. Dün babamı görmeye gittim. Ama hapishaneden içeri giremedim. Sonuçta beni yüzüstü bırakmasını affedemiyorum.
Senin baban hapiste mi?
Evet.
Niye girdi ki içeri?
Zaten böyle işten eve, evden işe giden bir adam falan değildi. Annem onu biraz dizginliyordu. Ama sonra annemi kaybedince iyice böyle içkiden evin yolunu bulamaz oldu. Ondan sonra böyle tuhaf tuhaf işler, garip garip arkadaşlıklar falan. Sonra işte bir gece bir meyhanede bir olaya karışmış. Sonra gitmiş işte masanın üzerinden bıçağı almış falan.
Songül. Hatırlamak üzüyorsa anlatma hiç, boş ver.
Bunca yıl geçti Güney. Üzmemesi lazım değil mi? Ondan sonra eve geldi. Böyle üzerinde kanlı bir gömlek vardı. Sonra ben ona sordum işte. Baba ne oldu falan dedim.